Arkadaşlar şu an dinlenme tesisinde markete uğradık arkadaşlar. Şu an arkadaşlar <laughs> oyuncaklara bak ya, peluş oyuncak falan var. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an dinlenme tesisi marketten çıktık, gidebiliriz. Bir dakika arkadaşlar, bir yere gidiyoruz yine arkadaşlar. Videoyu arkadaşlar gel. Yere bakın, oha. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel ama kirli gibi sargı. Arkadaşlar bir yere gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an dinlenme tesisinden böyle çay içiyoruz arkadaşlar ve oturduk buraya. Arkadaşlar. Bir şeyler yiyeceğiz. Şimdi marketten alıyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar.
Senin ya ama.
Şu an arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar. Part 2'deyiz yani. Hani gel
Ya bir çay molası böyle bu diyelim. Çay molası, sigara molası.
Şu an videoyu durduruyorum.
Mesela baban olsa
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar.
Mardin'e
Arkadaşlar ben bu arada part 3'ü var ya arkadaşlar. Geldim mi çekeceğim arkadaşlar. Mardin'e geldim mi çekeceğim part 3'ü. Evet, durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz hala. Gidiyoruz gidiyoruz arkadaşlar.
Yeni geliyor benden.
Nedense.
Doğudan bineceğiz.
Arkadaşlar part 3 çekeceğim ya. Yani arkadaşlar part 3'e 50 bin like gelirse size bir şey itiraf edeceğim.
Ya Sıddık Bey Şanlıurfa Mardin diye.
Ha?
Mardin'de nereden gidecek ya Sıddık Bey?
Durduruyorum arkadaşlar. Hadi bitsin bize. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer seviyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video yüklediğimde anında ilk siz haberdar olursunuz. Görüşürüz, bay bay.